Arkadaşlar Hatice Hanım'ın eli kolu yerleri süpürüvermiş.
Temizle dedi.
Şimdi sıkışmış kalmış, kimse de kurtarmamış.
Yalnız sıkışmış. İmdat imdat Hatice diyeyim bağırmış. Hatice de olmayınca Hatice duyuvermemiş böyle.
He.
Hatice abla demiş.
Küçük odalara geçmemiş. Sadece bu odayı almış arkadaşlar, salonu. Oraya da sen, e, koltukların altına sıkışmış.
Sıkışmış sıkışmış. Biraz yardım istemiş. Yardım da olmayınca kalıvermiş.
Kalmış orada. Arkadaşlar şimdi biz Hatice Hanım'la şey yapacağız. Şimdi zobanın borularını biliyorsunuz kısa gelmişti. İki tane yeni boru aldım şöyle. Bir tane de sandalye getirirsen Hatice Hanım boyum yarışmayabilir.
Yok yarışır bence.
Gel şuradan çekiverim. Gel koy sen onu oraya. Değil mi?
Hadi ya bismillah diye şurada.
Hadi ya bismillah. Gel.
Hadi gel. Tenesi yeter herhalde.
İki tane Hatice. Biraz da zobayı öte doğru iteceğiz ya.
Bir yandan mı yeteceğiz?
He, itelim oraya. İtmeyek mi?
Kendim bilmiyorum, kendim bilmiyorum.
Sen hani dedin ya bura olmuyor bu şekilde değil.
Bu sefer ışığa gelir biliyor musun?
Onu da aç, öbürünü de aç. Gelsin, yok o ısı vurmuyor arkaya, tamam mı?
Masayı ne yapalım şöyle. Dur bakalım. Eğer şey yapmasa diyorsun ya öbür tarafta daha çok ısınıyor, üşürüm deyin onun için dediydim de neyse.
Hı?
Tamamdır. Al.
Onları ben takıvereyim, gel.
Ne örüyorsan gel. Düşürmeden tamam.
Tamam.
Sen şu çizde ya.
Hı.
Daha evin içi balkonumuz pek sıcak, yapmayak şimdi de ne olur mu?
Şunu şöyle olur.
Arkadaşlar bayağı balon sıcak, balkona girilmiyor. Şu anda daha erken saat dört mü diyelim? Dört, dört buçuk civarı.
Şimdi Hatice Hanım, önce yükseltmeden şu borusunu ekleyeyim ben.
Irbağı da şu ırbağı da al bir. Ben bir elimle tutabilirim, yardım edebilirim sana.
Onu da mı? Tamam, zaten yardım isteyeceğim senden.
Ortasından şöyle.
Bunu da böyle koyalım.
Hadi bakalım ya bismillah. Şuradan elimle yardım.
Arkadaşlar şimdi ah, bunun ağzı bükülmüş.
Anam. O da neyse o dursun, öbürünü tak bir.
Niye böyle olmuş? Dur.
Öbürünü değiştirebiliriz de şeye gideceğin ya gel.
Yok yok, değiştirmeye gerek yok. Sadece ucu bükülmüş, düşmüş. Ben şunu yine şöyle bir doğru diyeyim, iki dakika dur.
Bilmiyorum da kendin bilin.
Sonra takmak zor.
Tut açayım bir be.
Fazla gelmeyecek zaten.
Dur açayım, sen bir bak da ben tutuyorum elimle, çıkar. Sen çıkar bir tane. Ortadan tutuyorum o zaman şöyle.
Yok yok, ortadan tutma, dur.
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 Soba da ağır mübarek.
Ağır da değil ya.
Yani o altmış kilo az mı Ali? Tutuyorum ben bunu hadi.
Üstüne koy.
Üstüne değil tutuyorum.
Hiç kurum yok. Arkadaşlar kurum olmayınca böyle
Bilmiyorum vallahi.
seviniyor. Tuttun mu?
Şimdi dur azıcık ortalayayım gene mi?
Bir şey olmaz, dur. Şunu şöyle çekivereceğim.
Altı çizilecek ama yapacak bir şey yok. Boruyla mı yükseltecek şimdi? Bek mi yüksek olur?
Evet.
He? Böyle mi takacağız?
Bir dakika Hatice. Bir dakika Hatice.
Ha, ortalayacağız.
Böyle olur. Tamam mı?
Azıcık şurayı yükseltmeyeceğiz mi?
Hissedeceğim. <laughs> Ne kadar sabırsızsın sen ya.
Böyle mi? Godek mi duracak da dedim.
Yok yok, öyle olur mu öyle?
Ay anam kolum koptu. Anam koyum yerişmeyecek bu sefer de. Benim buraya.
Yok yok, ben hallederim onu, dur.
Benim.
Arkadaşlar.
Oo. Bayağı bayağı bir. Ha, tamam.
Hı?
Necik. Bir sefer de şu ortası koştu ha.
Azıcık
Değil mi?
ortasını bağlamam lazım Hatice.
İnşallah bir şey olmaz ya. Değil mi? Senelerdir duruyor da.
Hiçbir şey. Yine de senelerdir durması ayrı.
Şöyle arkadaşlar.
Şuraya yirmi beş lira alsaymışık daha güzel olacakmış.
Ecik daha kısalaymışım. Biliyor musun?
Ama orayla da sırf eşit oldu.
Öyle.
Hı.
Biraz daha diyorum.
Şuradan şöyle bir kelepçe vurursak bak, tamam mı?
Ortadan size de bir tane.
Ha, bir tane ortadan. Çok güzel olur bak.
Orayı bir
Tam terazide.
arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi boru oldu fanına.
Evet.
yedi, sekiz, dokuz. <laughs> Tren gibi dizdik Ali. Hani pek yanaştırma ışığı.
Yok, ışığa zararı olmaz mı?
Yeter. Tamam.
Tamam.
Sobayı yakma şimdi, daha evin içi sıcak.
Şöyle az silkeyim şöyle.
He, az mı?
Az.
Çok bir tık daha. Gelmesin ha. Tamam.
Tamam, şu köşeyle bir oldu.
Şimdi iyi oldu bence.
Az daha var Hatice.
He?
Oradan bir tane şunun üstüne bir şey sererek bir tane bağlarsak aslında yirmi beş lira alsaymışım şunu.
Bir tık şu bayağı kısa olacakmış. Baksana.
Hı?
Şu bir tık kısa mı olacakmış?
Hı hı.
Şu borunun yirmi beşlik dediğin şöyle olacakmış.
Yok aslında Hatice ölçüye baktım mı bir dakika bakayım. Şimdi şura aşağıda, tamam mı?
Bence de. Orak.
Bura kaç? Bak, otuz altı.
İpeyi var taban.
Oradan tavan ne geliyor?
Oracık daha kısa. Bence.
otuz üç veya otuz dört.
Şunu da yukarı bir kaldırık bir santim. Yukarı.
Şuradan
He, az ortadan. Ecik şu aşağı ya şura ortadan. Ora olursa tam iyi olur gibi.
bu ortaya bir tane delik atayım. Matkabı getireyim şuraya bir e, çamaşır elektrik süpürgesini mi çalıştırak?
Bir tane. Şimdi şu an elektrikli çalıştıramayız.
Çalıştıramayız mı? Niye?
Çünkü ışıklar atar.
He, atmaz atmaz. Bir tane de bir şey olmaz.
Yarın da yapabiliriz.
Şunun üstüne bir örtü var mı? Onu söylesin bana.
Örtü şu an.
Bugününki yarına kalıyor, yarınınki bir güne kalıyor.
Arkadaşlar şöyle ortadan da bir tel görmüş olduğunuz gibi duvarı deldi Ali.
Biraz çirkin oldu ama.
Ben dedim biraz çirkin oldu dedim ama boru muru uzun olunca düşmesin deyin. Ne olur ne olmaz deyin. Her şeye ihtimal. Bir de yukarı kalktı şimdi. Boru Ali iyi oldu.
Evet, terazilendi.
Demin aşağıdaydı biliyor musun?
Evet.
Şöylece canlar görmüş olduğumuz gibi. En azından boru iyi oldu Ali. Orayı da bir düzelt. Orayı iyice bir düzelt ha.
Tamam.
Bence de şurayı da biliyorsunuz arkadaşlar kırmıştık. Elimizde ayıptı bir boyayamadık. Bakalım yaz Allah büyük ya.
Değil mi?
Ya büyün göz keserse orayı bir ufak rulayla şey ya ufak fırçayla Ali. Yeter gayrı deldirmem Ali.
Yok deldirmeyeceğim, delmeyeceğim de.
Ha yeter.
Şurada biraz.
O, ora.
Yok bir şey olmaz.
O biraz da yeter çünkü biraz daha biraz daha derken hem duvar bayağı bir orayı öyle et.
Tamam orada, tamam orada.
Tamam.
Şurayı ben bir silkeleyeyim. Makineleri bir dışarı alayım.
Onları da topla.
Arkadaşlar bunlar da olmayınca olmuyor.
Ben onu çırparım sen git yeri. Şu telini de al.
Evet. Kapıyı açabiliyor muyum?
Fazlalı. Açarım yeri.
Arkadaşlar Hatice Hanım'ı arayan evde bulamıyor artık.
Merhaba canlar. Nerede bulacağım Hatice? Açsan şöyle bir.
Bura ikinci kavun e, bostan tarlasıydı arkadaşlar.
Tut.
İki kabak.
Şunları da tavuklara.
Oo, abim görmemiş mi onu geçen?
Görmemiş, görmemiş. Bunu burada şimdi ben daha, ben de daha kaç aydır yeni giriyorum. Güneşten şurası kararmış ama hiç güzel. Baksana.
Arkadaşlar çok da tatlı.
Güzel güzel. Şurada da iki yavru kabak varmış. Bir pişirim bir pişirimdir dedim.
Hmm.
O da değişik bir kabak tohumu görüyor musun? Ayrı'dan değil mi? Hmm, ne güzelmiş, şeker gibi la.
Vallahi.
Arkadaşlar gerçekten çok güzelmiş. Burada kurumuş kökenleri.
Ancak
Hatice Hanım buralara dikivermişti.
şunlar tavuklarımı onu şuradan atıvereyim.
Arkadaşlar bir tabağa koysanız derseniz ama böyle yemenin de ayrı bir tadı var.
Tabağını ölecek ki burada. Tadını çıkmaz. Değil mi?
Değil mi?
Olmaz. Bunun özelliği bu. Hayır.
Arkadaşlar seneye nasip olursa abimin burada güzel üzüm olur. Bu sene tuttu bunlar. Bu şekilde.
Bakalım olacak mı?
Hı?
Bakalım diyeyim olacak mı olmayacak mı? Al şundan.
Yemem yeter.
Yok yok boşa gitme sana pek güzel. Tut. Bunu da at bir daha. Böyle koca kavunlar ne de bulacak hayırsa.
Kış geldi diyorum ha.
He.
Burada da kabak çürümüş arkadaşlar.
Bu da böyle tavuklara vereyim.
Ha, kızarık yine ne güzel olmuş.
Bu kabak bir değişik kabahat pek güzel de onu azabı verdiydi tohumunu. Heh. Bunları da şey atacağım.
Tavuklarımın da.
Hı, o kabağı alayım. Bu yana daha hiç. Hemen hemen iki aydır geçmediysem geçmedim ha. Ne oldu gördün mü döküleni bir tane?
Gördüm gördüm geri çekeceğim demek ki.
Hmm.
Oğlum Rıfkı.
Rıfkı, Rıfkı.
Bak sana yiyecek geliyor.
Al oğlum al. Hatice sana bostanın eşyalarını getiriyor la.
Bence o tavuk Hatice. Rıfkı diyor ama. Değil mi kuzum? Bil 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 bil.
Ana şunları ah yiyi vesile. Görüyor musun?
Onları doğuracağım.
Elimiz yağ var.
Gel kuzum.
Elimiz yağ yer.
Vay kral gibi dikiliyorsun orada. Atı ve atı atı.
Sen mi attın toprakları buraya? Allah korkma lan.
<laughs> O da pek korkak ya.
Ürkek, ürkek. Ürkek, korkma ürkek. Ürkek şöyle parçalayayım da.
Onlar atı şeyde kakalar. <laughs> Hatice sen de hepsini yiyeceksin ha.
Vallahi acır gibi. De dur bir de bakacağım.
Gel. Bil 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 bil. Bil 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 bil.
Ha.